Kilo vermeye çalışırken yapılan üç önemli hata ve üçüncü hata yeterince protein ile beslenmemek. Özellikle diyet zamanında yapılan en büyük hatalardan bir tanesi genelde böyle kalorisi düşük şeylerle beslenmeye çalıştığı için insanlar işte salata gibi. Tabii ki bu salata kötü bir şey olduğu anlamına gelmiyor ama yeterince protein almazsak esasında daha çok almak istediğimiz şey yeterli amino asitler. Bunları almazsak ki ben bir önceki videomda size dokuz tane esansiyel, yani mutlaka dışarıdan besinlerle alınması gereken amino asitlerden bahsetmiştim. Dönüp bir önceki videoya bakabilirsiniz. Eğer onları yeterince almazsanız, sadece salatayla beslenirseniz evet tartıda belki kilonuzun azaldığını göreceksiniz. Fakat yüzde doksan beş ihtimalle bunun kas kaybından kaynaklandığını göreceksiniz. Hatta yani yüzde yüz ihtimalle diyebiliriz. Çünkü yeterince amino asit yoksa kaslarınız kesinlikle parçalanacak. Spor yapıyorsanız daha da fazla kaslarınız parçalanacak. Çünkü yeterince amino asit vermezseniz ve yine de spor yaparsanız vücut o ihtiyacı olan amino asitleri aslında kendi içindeki kaslardan yemeye başlayacak. O kas erimesi dediğimiz şey aslında tabii ki erimiyor ama kas oranının azalması zaten buradan kaynaklanıyor. Çünkü enerji olarak kendini kullanmaya başlıyor ve kendini gittikçe küçültmeye başlıyor. O yüzden de mutlaka diyet yaparken ya da kilo vermeye çalışırken tabii ki spor yapıyorsunuz. Bununla beraber yeterince amino asitler aldığınızdan, dolayısıyla yeterince proteinler aldığınızdan emin olmanız lazım. Daha önceki videolarda bahsetmiştim, bu dokuz tane esansiyel amino asitin tam alınabilmesi için de özellikle veganlar ve vejetaryenler biraz daha dezavantajlılar. Çünkü mesela bir tabak köfte pilavdan tamamlayabileceğiniz bir amino asit grubunu maalesef iki tabak ya da üç tabak kuru fasulye pilav ya da mercimek pilavdan tamamlayabiliyorsunuz. Bunun orantılanması için de mutlaka diyetisyene gidip ya da doktora gidip kendi amino asitleriniz ne durumda ya da protein alımınız ne durumda, kendi kilonuza göre buna bakmanız lazım. Daha önceki videolara gidip bakabilirsiniz. Minimum kendi kilonuzun gram karşılığı kadar bir protein alımı yapabiliyor olmanız lazım. Yani altmış kilo birisi ise altmış gram günlük alabiliyor olması lazım. Burada yine e, tek öğün yemeye çalışanlar ya da aralıklı oruç yapmaya çalışanlar biraz dezavantajlı. Demek ki özellikle spor yaptığınız günler tek öğünde o kadar çok proteini alamayacağınız için, yani yirmi tane falan yumurta yemeniz lazım. Onu tek öğünde alamayacağınız için demek ki spor yaptığınız, egzersiz yaptığınız günlerde tek öğünde çok avantajlı bir şey değil. Yeterince protein almayı unutmayın. Siz lütfen aşağıda bana yorumlarda yazın. Bu üç hatadan hangisini yapıyorsunuz ya da yaptınız? Bunu değiştirdiğinizde vücudunuzda neler gördünüz, neler değişti? Lütfen bunu da aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer okuyanlar faydalansın. Ben Akın Saatçı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.